Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için DURUGÖRÜ SU FALIMA bakacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım da başladı. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili dostlarım, şimdi niye niyet edelim? Evet. Genel olarak edelim. Aşk, iş, sağlık, çocuk, evlat, ev, miras, genel. Genel yazıyorum sevgili arkadaşlarım, pardon. Evet, genel olarak bakacağız ama iş, aşk ve parayı da özellikle belirtelim burada. Evet dostlarım. Evet sevgili dostlarım. Ben bunu yakarken siz de niyetlerinizi edin, niyetlerinizi tutun. İnşallah Rabbim niyetlerinizi, dileklerinizi kabul etsin. Ben de yorumlarımı yapacağım. Evet sevgili dostlarım. Evet, şu şekilde iyice yanmasını istiyorum. Evet sevgili arkadaşlarım. Evet. Bir dakika, şu çakmak kalemi. Evet sevgili dostlarım, siz niyetlerinizi, dileklerinizi tuttuysanız ben de başlıyorum. Evet. Evet, ilk gördüğüm çok stresli bir dönem geçiriyorsun. Böyle bu stresli dönemde de sanki böyle gözyaşların akmış diyebilirim. Yani seni bayağı bunaltmış bir olay var. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir kişi var sevgili dostlarım ama şöyle söyleyeyim. Saçları böyle kırçıl, yani böyle hani çok beyazlamamış gibi ama biraz böyle omuzları geniş, böyle biraz orta boylardan uzunca birisi. Bu böyle sanki bu insan sanki böyle sizin bir kalbinizi daraltmış, sanki böyle bir ruhunuzu, anladınız mı? Böyle bunaltmış bir insan diyebilirim. Evet sevgili dostlarım. Yani bu insan sizin hayatınızda gerçekten hanenizin bozulmasına mı sebep oldu? Yoksa hanenize ağırlık mı verdi? Yoksa maddi manevi sizden bir kayıp gitmesine mi sebep oldu? Yani böyle sizde uykusuz geceler, sinir, stres yaratmış diyebilirim sevgili arkadaşlarım.
Evet dostlarım, burada bir kişi var arkadaşlar. Çok merak ediyorsunuz. Hayatında birisi var mı diye. Evet, hayatında bir insan var. Şöyle buğday tenlerde bir insan. Artık sizden sonra mı oldu, sizden önce mi oldu bilmiyorum ama bu kadın nasıl söyleyeyim size, bayağı işini bilen, yani böyle o kişiyi kendine doğru yönelten, yani bilemiyorum lafıyla, sözüyle, tavrıyla, cilvesiyle kendinde tutmaya çalışıyor. Bilmiyorum, bunu yurdundan yuvasından etmiş olabilir. Evet sevgili dostlarım, böyle uzaklardaki bir kişiyi çok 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 merak ediyorsunuz. Yani böyle bir noktada buluşabilecek miyiz, bir noktaya gelebilecek miyiz diye. Artık yani yüreğinizi sıkmaya başlamış. Hani bir ne zaman gelecek, ne olacak, ne zaman kavuşacağız, döner mi, gelir mi, gelmez mi? Artık sizin ruhunuzda bayağı bir sıkıntı yapmış. Belirsizlikler, yani belirsizlikler size sıkıntı yapmış. Yani burada sonucunu, sebebini öğrenmek istiyorsunuz. Resmen böyle artık ne olacaksa olsun diyorsunuz. Evet, dileklerinize geldiğiniz zaman sevgili dostlarım, burada sanki şu işim olursa diye sanki böyle bir şey adamışsınız. Yani bu dileğiniz için, sanki niyetiniz için, yeter ki olsun, yeter ki gelsin, yeter ki ben bu işi alayım, paramı kurtarayım gibi böyle. Sanki böyle bir niyet dilek için böyle bir adak da diyemeyelim de, yani büyük bir adak değil de işte ne bileyim küçük küçük şeyler yapacağım. Yani bir fakire bir şey yapacağım, işte kediyi doyuracağım, köpeği doyuracağım. Bunun gibi olabilir sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım. Burada çevrenizde dolaşan ya da yakın olan size bilemiyorum ama biri o böyle, biri genç gösteren birisi gibi. Yani birisi sanki böyle daha uzun saçlı. Anladınız mı? Yani birisi biraz yaşlı olan da böyle sanki 58-65 arası olabilir. Bu insan da böyle sizin hanenize girdiği zaman sanki komşu mudur, akraba mıdır bilemiyorum ama böyle bir kıskançlık, bir hasetlik ya da böyle sizin bir başarınızı çekemeyen bu iki kişi. Yani Çok iyi niyetli değiller. Bunu söyleyebilirim size. Yani çok çok iyi niyetli görmedim bunları. Yani bu iki insan belki sizin haneniz üstünde. Burada evet, şimdi bakın bir erkek de çıkıyor arkadaşlar. Sanki sizin hanenizin üstünde bir işlem yapılmış gibi. Ya da böyle nazarı çok çok fazla çeken insansınız olabilir. Yani böyle sanki böyle stresten kaynaklı, yani böyle uykularınızı bölen, uykularınızdan ağlayarak kalktığınız, kötü kabuslar gördüğünüz, yani böyle belki size ataklar geçirten, böyle bu şekilde de olabilir sevgili dostlarım. Böyle burada bir kişi yüzünden, yani size yakın olan bir kişinin uzaklaşması yüzünden çok fazla gözyaşı döküyorsun. Yani bu böyle değildi. Buna ne oldu? Yani sen bunu hayatında senin öyle bir yer etmiş ki yani bu insan uzaklaşıyor sanki sizden. Sanki böyle uzaklaşmış gibi, hani böyle ama yüreğinden atsan, kalbinden atsan, ruhundan atamıyorsun, kafandan atamıyorsun. Yani bir türlü aklından fikrinden çıkartamıyorsun bu insanı diyebilirim. Ama aslında bu insan normalde çevresine karşı dürüst olan, biraz böyle çocuk gibi muzip yaramaz olan bir insanmış ama yani onunla çok mutluymuşsun, çok eğleniyormuşsun, her şey çok iyi gidiyormuş. Ama daha sonrasında bir şey olmuş, sanki sizden uzaklaşmış. Yani sanki sizi görüyor ama görmezden geliyor gibi, anladınız mı? Yani siz buna maddi, manevi sevginizle çok fazla emek vermişsiniz ama şu anda böyle ben kendi bildiğimi okurum, kendi istediğim gibi yaşarım. Yani böyle çok fazla umurumda değilsin ya da çok fazla umurumda değilsiniz gibi bir tavır içinde olabilir bu sevgili arkadaşlarım. Yani böyle bir tavır var. Evet, burada bakın bir hane üstünde fazla yoğunlaşılıyor. Şöyle söyleyeyim. Bir evle ilgili bir sorun var sanki böyle. Bir sorun çözülecek. Yani bir araya gelinecek. Aile içi bir araya gelinecek ama bir kişi hala uzakta duruyor. Hala uzlaşmaya, anlaşmaya yanaşmıyor gibi diyebilirim size. Yani hala böyle anlaşılacakken, uzlaşılacakken ama bir kişi böyle terslik yapıyor. Yani böyle bu şekilde bir insan var. Ters bir insan var ama burada hanenin çatısı o kadar beyaz, o kadar temiz çıkmış ki inşallah bu haneyle ilgili sorun çözülecek. Evet sevgili dostlarım.
Ben genel olarak bakıyorum sevgili dostlarım. Erkek ya da kadın diye özel olarak bakmıyorum. Evet, burada sizi resmen böyle dara sokan, kalbinizi kıran sanki bir kişi var. Maddi, manevi böyle bir darlık olmuş. Sanki bir darlık vermiş. Yani dediğim gibi maddi manevi sizi zorlamış. Belki size hakaret etti, belki aldattı, bilemiyorum. Böyle hissediyorum ama bakın kadın ya da erkek diye de şey yapmıyorum sevgili dostlarım. Ondan sanki böyle bir şüphe içinde gibisiniz ama belki şu anda sizden ayrı, kendini mutlu, mutlu hissediyor belki, bilemiyorum ama sanki ona böyle bir dua etmişsiniz ya da bir ah etmişsin, bir dua etmişsin. Sanki böyle bu gidiyor onun yani şöyle söyleyeyim, bu ettiğiniz ah sanki böyle onun hayatında çok mutluymuş ya biriyle, sanki onunla böyle bir ayrılık sürecine giriyor gibi sevgili dostlarım. Sanki böyle Rabbim sizin dualarınızı duyuyor, görüyor. Evet sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, maddiyatla ilgili böyle yüklü bir para bekleyen birisi var mı? Parayla ilgili ya da yatırımı yani böyle bilemiyorum, yüklü derken bu 1000 lira olabilir, 5000 olabilir, 50 bin olabilir. Herkesin kendine göre miktarı değişir sevgili dostlarım ama senin gündeminde olan bir para bu. Yani sanki bunun sonucunu bekliyorsun gibi ama böyle bir toparlanıyor. Sanki kağıt toplanıyor, dosya toplanıyor gibi ya da size olan borcu olan birisi varsa sanki böyle bir yere başvurmuş ya da bu parayı toplayıp size iade etmek için böyle bir çaba içinde diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, böyle daha önce bir dostunuzla ya da arkadaşınızla çok çok iyiymişsiniz. Ama bir şey olmuş böyle, hani sizden kaynaklı gibi değil, sanki birisi araya girmiş, bir nifak sokmuş. Belki size görüşmeyelim dedi, belki sizden uzaklaştı diğerleriyle birlikte, bilemiyorum ama burada bir ayrışma olmuş. Yani belki dostum, arkadaşım dediğin bir insandı yani böyle. Yani bir tavrı değişmiş, tarzı değişmiş. Evet sevgili dostlarım, bakın hane içinde ikili bir, nasıl diyeyim, ilişki konusunda diyebilirim. Sanki karşınızdaki insan sizi anlamıyor ya da işine gelmiyor, anlamak istemiyor, duyuyor, duymuyor, görüyor, görmüyor. Yani bu senin eşin olabilir, sevgilin olabilir, erkek arkadaşın olabilir. Bilemiyorum ama sanki her şeyin farkında ama görmemezlikten geliyor.
Evet sevgili dostlarım, şimdi bekar arkadaşlarımız için bakıyorum. Evet sevgili dostlarım, yani böyle önde bir kişi, arkada bir kişi, kalbi boş olanlar sanki böyle onu mu tercih etsem, onu mu tercih etsem, sanki bir kişi sanki öndeki bir kişiyle tanışmanıza vesile olacak. Belki arkanızda bıraktığınız kişi yani sizi rahatsız ediyordu, peşinizi bırakmıyordu. Sanki o da artık gidiyor hayatınızdan. Sanki böyle birinin vesilesiyle sanki böyle bir ortam, kalabalık ya da böyle bir arkadaş toplantısında bilemiyorum ya da böyle internet üstünden falan böyle orası da çok kalabalık bir yer olduğu için öyle de hissedebilirim. Bir tanışma, bir görüşme olacak sevgili arkadaşlarım. Bu şekilde söyleyebilirim. Yani aşk hayatınızla ilgili bir canlanma olacak. Belki de evliliğe gidecek bir süreç olacak sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, geçmişte sizi sanki maddiyatla ilgili aile gibi böyle ya da bilmiyorum çok yakın arkadaş ailem gibi gördüğünüz bir insan sanki böyle maddiyatla ilgili size bir hainlik olmuş. Ya sen öde ben sana öderim. Ya sen işte yap ben yaparım. Ya bende paran kalmaz gibi böyle sizi zor durumda bırakmış bir insan var. Belki de bir işle ilgili bilemiyorum ama belki bir ortaklıkla ilgili ama sanki böyle onun size yaptığı kötülük size iyilik olarak geliyor gibi olacak. Yani böyle size yapılan kötülüğün sanki ilahi adaletin zamanı gelmiş gibi diyebilirim. Yani orada kaybetmişsin ama şimdi belki 2-3 mislini kazanacaksın gibi. Bir de burada böyle kapılar açılıyor arkadaşlar. Demin gördüm onun için. Evet böyle kapılar açılıyor sanki böyle rızkınızla ilgili, bereketinizle ilgili ama böyle daha önce kapalıymış, böyle iki kere mi üç kere mi gitmiş kendisiniz. Hatta orada sizi sinir eden birisi olmuş ama şu anda o kapılar açılıyor diyorum ya, bereket, maddiyat, aşk inşallah çok yani orada dediğim gibi girdiğiniz ortamda hatta olmayan işler olmuş. Gerçi çok kızmışsınız sanki ama bunlar hallediliyor. İnşallah o kapılar açılıyor. Evet sevgili dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Sağlık konusunda bel ağrısına, baş ağrısına, bir de böbrek ve kadın hastalıklarına özellikle de bakın baş dediğim zaman sinirsel, anladınız mı? Uykusuzluk, sinirsel, böyle yani depresyon gibi diyebilirim sevgili dostlarım. Bir de böyle yaşlarınız varsa onların sağlıklarıyla ilgili bacak, anladınız mı? Halsizlik, boğaz, Yani böyle öksürme, yani ciğerlerle ilgili dikkat edin ama güzel sağlıklı haberlerini alacaksınız sevgili dostlarım. Bir de fıtıklara dikkat edelim arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.